Herkese merhaba. Şiveden kurtulamıyorum. Benim konuşmam herkesten farklı. Konuştuğum zaman herkes benim hangi bölgeden olduğumu ya da nereli olduğumu anlıyor gibi şikayetleriniz varsa bugünkü videomda size şivenizden kurtulmanın etkili ve basit bir yönteminden bahsedeceğim. Aslında ağız dememiz daha doğru olacak ama genelde şive olarak kullanıldığından ben de daha anlaşılır olması açısından şive diyeceğim. Aynı dili konuşmamıza rağmen çıkardığımız sesler ve söz dizimi yerleşim bölgelerine, illere, ilçelere veya sınıflara özgü olarak değişebiliyor. Bizler de ilk konuşmayı annemizden, babamızdan, çevremizden öğrendiğimiz için adeta şiveli konuşmayla büyüyoruz. Aynı sosyal çevreye sahip olduğumuz için de söyleyiş farklarını uzunca bir süre bilemiyoruz. Ta ki iş, okul ve benzer sebeplerden bulunduğumuz ortamı değiştirene kadar. Özellikle üniversite hayatına başladığımızda arkadaşlarımız konuşmamızdaki değişikliği hemen fark edip ya alaycı bakış atıyorlar ya da gülüp yaramızın üzerine adeta tuz basıyorlar. Bu da bizi yalnızlaştırıyor, konuşmaktan alıkoyuyor, en kötüsü özgüven eksikliğine neden oluyor. O halde şiveden kurtulmanın zamanı geldi. Yapmanız gereken aslında çok basit, taklit etmek. Şunu düşünün, başka bir şehre giden bir yakınınız, arkadaşınız veya aile bireyiniz aylar sonra geri döndüğünde konuşmasında bazı değişiklikler olduğunu fark ediyorsunuz. Mesela Ege'nin bir şehrinden Doğu veya Güneydoğu'ya giden bir kişinin döndüğünde ister istemez telaffuzlarında bir değişiklik oluyor. Nasılsın, iyi min, neler yapıyorsun bakayım diyen adam döndükten sonra babo nasılsan, iyi misin? O anahtarları kapının arkasında unutmuşam. En belirgin özelliği K'lerin daha gırtlaktan çıkması. Çorum'da kalsaydı muhtemelen şöyle konuşurdu. Gömleğimi giydim, arkadaşımı görmeye gittim. Öğler o gibi. Samsun'da E'ler daha açık. elli liralık benzin aldım. Bakın aslında bir taklit yeteneğimiz var. Nasıl bir şehre gittiğimizde oranın ağzını kapıveriyoruz hemen ya da oda arkadaşımızın şivesi belli bir zaman sonra bizi etkiliyor. İşte bu durumu lehimize çevireceğiz. Yani İstanbul ağzıyla konuşulan ortamlarda bulunup o konuşmalara aşina olacağız. Böyle bir imkanımız yoksa o halde İstanbul ağzıyla seslendirilen metinleri dinleyip yayınları izleyeceğiz. Yapmamız gereken bu kadar basit. Televizyon izlerken içeriğine değil de konuşmalarına dikkat edin. Mesela bir belgesel izliyorsunuz. Belgeselin konusundan çok nasıl seslendirdiklerine, hangi kelimeleri nasıl telaffuz ettiklerine, vurguları nasıl kullandıklarına odaklanın. Türkçe dublajlı bir yabancı film izliyorsanız filmin konusuna, oyuncuların performanslarına değil konuşmalarına bakın.
Takın kulaklığı, sesli kitap dinleyin. Nasıl seslendirilmiş, nerelerde durak yapmış, sesini nasıl kullanmış dikkat edin. Ardından onların konuşmalarını taklit edin. Onlar bir cümleyi ya da kelimeyi nasıl söyledilerse siz de onlar gibi söylemeye çalışın. Hatta söylerken sesinizi kaydedin, dinleyin. Duyduğunuz konuşmayla sizin konuşmanız arasındaki farkı görün. İnanın bana işe yarayacak. Üzerinde durur. Yoğun bir şekilde şöyle bir iki ay söylediğim gibi çalışma yaparsanız şivenizin değişmeye başladığını görürsünüz. Daha önceki videolarımda da söyledim mi hatırlamıyorum. Benim de şivem, söyleyiş kusurlarım vardı ve üstelik erişebileceğim diksiyon konulu içerikler ve eğitimler de yoktu. Henüz on beş yaşında yerel bir radyoda sunuculuğa başladığımda hala şiveli konuşuyordum ki en büyük avantajım beni dinleyenlerin de şiveli konuşmasıydı. Bu yüzden belki çok fark edilmedi ama yine de düzeltmek gerekiyordu. O dönem T R T spikerlerinin konuşmalarını taklit ederek şiveden kurtulmanın ve diksiyonumu düzeltmenin gayreti içinde oldum. İşe yaradı da. Şimdi sıra sizde. Bu yöntemle başınıza dert olan, sizi konuşmaktan alıkoyan bu şivenizden kurtulabilirsiniz. Sizi burada engelleyecek tek konu var, o da konuşma organlarınızın durumu. Taklit çalışmalarına başlamadan önce isterseniz konuşma organlarının gelişimine yönelik çalışmalar yapın. Size ne yapmanız gerektiğini şöyle kısaca hatırlatayım. İlk önce diyafram kasını geliştirip doğru nefes alıp vermeyi öğrenin. İkinci olarak dil ve dudak kaslarınızı geliştirin. Bol bol dil ve dudak egzersizleri yapın. Üçüncü olarak Türkçenin fonetik özelliğini öğrenin. Hangi harf nasıl boğumlanır, dudakların durumu nasıl olmalıdır, bir harfi söylerken dilin ucu nerede, kalan kısmı nerede olmalıdır, bunları öğrenin. Harf kusurlarınızı tespit edip onları düzeltin. Kanalımda katıl üyelerine özel bu konuşma organlarının eğitimine yönelik videolarım var. Dilerseniz katıl butonuna tıklayıp temel diksiyon eğitimi kanal listesine erişebilir, oradaki egzersizleri düzenli olarak yapabilirsiniz. Size tavsiyem, şivenizden kurtulun. Unutun demiyorum, gerektiğinde yine şivenizle konuşun, pek tavsiye etmesem de. Ama İstanbul ağzında öğrenin. Konuşmanızdaki kusurlarınızdan kurtulun. Şu anda pek fark etmiyor olabilirsiniz ama ileride ortamlarınız değiştiğinde, karşınıza yeni iş fırsatları çıktığında, birisi gel şu konuyu topluluk karşısında anlat dediğinde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bazıları aman bu saatten sonra diksiyon benim ne işime yarayacak gibi ifadeler kullanabiliyor. Etkili ve güzel konuşmanın kime ne zararı olmuş ki? Üstelik faydasının da ne zaman olacağı, karşınıza ne gibi fırsatlar çıkacağı hiç belli olmaz. Siz gelin dijital dünyanın nimetlerinden faydalanın. Kıymetini ileride çok daha iyi anlayacağınız zamanınızı zararlı olabilecek içeriklerle değil, sizin kişisel gelişiminize katkı sağlayacak içeriklerle değerlendirin diyelim ve noktayı koyalım. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Yeniden görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.